Ben LÖSEV Gözlemci Personeli Sadık Ahmet Güneş. Hürriyet Gazetesi'nde görüldüğü gibi bugün günlerden cumartesi sıfır dokuz sıfır yedi iki bin yirmi iki Kurban Bayramı'nın birinci günü. Lösemi Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı LÖSEV'e iki bin yirmi iki yılında vekaleten kurban bağışı yapan hayırsever bağışçılarımızın kurbanlarını kesmek üzere Amasya Aksular Et Entegre Tesisinde noter, din görevlisi, veteriner hekimler, firma yetkilisi ve LÖSEV gözlemci personeli hazır bulunmaktayız. Kurbanlıklarımız kulak küpeleri mevcut, sağlıklı, dinen kurban edilmeye uygun görevli kesim hekimimizi tanıyalım.
Din görevlisi İbrahim Kula.
LÖSEV gözlemci personeli Ali Dursun Taşdelen.
LÖSEV gözlemci personeli Veli Taşkın.
Suluova birinci Noter Vekili Seyhan Ceylan.
Firma yetkilisi Resul Mert Aksu.
Kasap Cemal Ötek. Suluova İlçe Tarım Müdürlüğü Veteriner Hekim Abdullah Doğan. Resmi gazeteye gösterildi.
Aksular Et Entegre Tesisi Veteriner Hekim Yasin Gece.
Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı LÖSEV'e iki bin yirmi iki yılı vekaleten kurban bağışı yapan kesimler esnasında isimlerini tek tek okuyacağımız hayırsever bağışçılarımızın vekaletini veriyorum.
Aldım, kabul ettim.
Vekaletini veriyorum.
Aldım, kabul ettim.
Vekaletini veriyorum.
Aldım, kabul ettim.
Allah kabul etsin.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya ilahel alemin. Yalnız sana inanır ve yalnız sana ibadet eder ve yalnız sana kulluk ederiz ya Rabbi. Dualarımızı, ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin. Bu mübarek günde kesilecek olan kurbanlarımızı kabul ve karin eyle ya Rabbi.
Amin.
LÖSEV Vakfımıza kurban bağışında bulunan tüm kardeşlerimizin bağışlarını, kurbanlarını, niyetlerini kabul eyle Allah'ım.
Amin.
İlahi ya Rabbi, bu mübarek günde kesilecek olan kurbanlarımızı kabul ve karin eyle ya Rabbi.
Amin.
Hayırlarını, niyetlerini halis eyle ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızın kabulü, günahlarımızın affı için, birlik, birlik, beraberliğimiz için, Allah'ım rızan için. El Fatiha.
Gülden Şakir Sümer Ahmet Bedriye Zeynep Gonca.